Demokratik duruşu için, kadınlara sağladığı ayrıcalıklar için, her şey için teşekkür ediyoruz. Artık ben 1 Eylül 672 nolu KHK ile ihraç edilmiş bir akademisyenim. Artık bu işin esprisini yapma düzeyine gelmiş bulunuyorum. Bugün biraz da bunu HDP'nin şerefine anlatacağım. Hiç kimseyle paylaşmadım. Sadece çocuklarımın bildiği böyle ailemizin sır gibi biraz trajikomik yaşadığım bir mesele vardı. Biz ailecek, kızım, oğlum, gelinim ve ben hepimiz KHK ile ihraç edildik. Evimizi satmak zorunda kaldık. İş bulamadık. 2 sene sonra artık ne yapacağım diye düşünürken, çaresizlikten çok kötü bir durumdayken Ömer Faruk Hoca'nın sayesinde burada bir tekstil firmasında işe başladım. Gittiğim iş yerinde paket açıyorum, paket yapıyorum, mankenlikten fotoğraf çekmeye, yer süpürmekten müşteri hizmetlerine kadar her işi yapıyorum ve çok büyük mutluluk içerisinde asgari ücretle çalışıyorum. Bir gün Instagram'da bir şey gördüm. Diyor ki işte sinema ve dizi oyuncuları aranıyor, yeni yüzler aranıyor. Yeni yüzler, kendinizin de böyle bir <laughs> yeni yüz olduğunu düşünüyorsanız bize başvurunuz. Ben dedim ki ben yeterince yeni bir yüzüm, başvurayım. Başvurdum. Ondan sonra çocuklardan falan habersiz başvurdum. Sonra hemen bana bir şey geldi. İşte sizi değerlendirmeye karar verdik falan saatte falan yerde. Otelde bir şey var. Ben heyecanlandım. Demek ki dikkate alındım diye. Sonra kızıma söyledim. Sanki kızım anne gibi, anneciğim dedi oralara yalnız gidilmez dedi. El ele tutuştuk, <laughs> gittik. Ondan sonra orada KHK'lı olduğumu, durumumu, fakat ben oyunculuğu çok sevdiğimi, üstelik öğrencilik yıllarımda çok iyi tiyatro geçmişim olduğunu, iyi iş yapacağımı güvenle anlatıyorum. Ondan sonra onlar da tabii ki dediler, siz dediler birçok genç ve oyuncudan daha fazla albeniniz olabilir, yaşınız, konumunuz falan filan bir sürü beni taltif ettiler. Tabii ki 500 lira <laughs> karşılığında bir ajansmış gittiğim yer. 500 lira karşılığında ajansa üye oldum. Sonra beni bir şeyden çağırdılar, diziden çağırdılar. Anamız var. Sevgili Füsun Demirel'in oynadığı bir televizyon filminde Anamız var da İstanbul'a gelir misiniz dediler. Bir de ya eskiden bizim çocukluğumuzda buna figüran falan deniyor ama yardımcı oyunculuk diyerek biraz hani duygularımızı okşamak istiyorlar herhalde bizi çekmek için. Yardımcı oyuncu olarak işte o diziye gider misiniz dediler. Ben dedim ki ne vereceksiniz? <laughs> Para ne vereceksiniz? Dedi ki yol parasını siz ödeyeceksiniz. Orada 200 lirayla 800 lira arasında bir para var. Yeme içme de hep şeyden dediler. İyi dedim, bu çok iyi bir deneyim. Yol parasını da gözden çıkarayım dedim. Gideyim, nasıl olsa 200-800 çok iyi oyuncuyum. Nasıl olsa fark edilirim falan.
Ondan sonra arkadaşlar o kadar acılı bir deneyimdi ki gerçekten. Şimdi gittim, böyle bizi böyle bir hangar gibi yere attılar, tamam mı? Böyle soğuk. Cebimde 40 lira para var yol parası haricinde. Böyle soğuk, çay vermiyorlar. Su yok, çay yok ve şey gibi böyle depo gibi bir yere yardımcı oyuncu tırnak içinde dedikleri insanlara bir yere atıldık. Çay yok, yemek yok, hiçbir şey yok. 40 lirayı harcarsam ne olur ne olmaz bunlar beni nereye atacaklar bilemiyorum. Şimdi tabii ben hep alanda çalıştım. Akademisyenim, herkesi gözlemliyorum. Ve böyle hani rahmetli Aziz Nesin'in deliler boşandı dediği bir şey var. Yani herkes bir yerden gelmişler. Konuşmalar bana yabancı, dünyası bana yabancı. O kadar gerçeklikten uzak konuşmalar geçiyor ki bir taraftan diyorum ki Allah'ım ben bir sosyoloğum, bu ülkenin bir bilim insanıyım. Aklıma felsefi sorular geliyor. Diyorum ki kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum? Benim burada ne işim var? <laughs> Benim burada ne işim var? Ama orayı da terk edemiyorum arkadaşlar. İnanın hayatımın en uç noktalarından anlardı. Yani en uç noktalarından biriydi. İlk defa böyle bir yerde paylaşıyorum. Hiçbir yerde paylaşmaya güç yetiremediğim bir şeydi bu benim. Sonra Allah'tan şey oldu, çekimler başladı akşama doğru. Akşamleyin işte bir yemek verdiler. Önce tabii asıl oyunculara verip figüranlara artan yemekleri verdiler. Ondan sonra çaylar içildi, bilmem ne oldu. Hani orada artık rolümüzü bir Füsun Demirel'le ilk saniyelerde bir şaşırma rolü yaptım. Kendimle çok güzel dalga geçiyorum. Diyorum ki ilk oyunculuk deneyimimde şaşırma rolünde Oscar alan bir oyuncuyum. Yani kimse kıymetimi bilmiyorsa bilmeyenler utansın diye bir latife de yapıyorum. Bu benim için işimden parasız izin almışım. 2 günüm gitti. Yol parası, ajansa verdiğim para ve oradaki duygusal deformasyonumun karşılığı yoktur. Karşılığı yoktur. Bunu ben KHK'lı, şu anda da hala makale üretebilen, üretmeye çalışan, kitap yazan, alan araştırması yapan bir akademisyen olarak yaşadım. İsteyen gülsün, isteyen ağlasın. Oscar da beni kaybettiği için kendine yazsın. <laughs>